Gel gel buraya gel.
Wagwan.
Bakacağım. Mailime bakmam lazım.
Bize mi dedin?
Wagwan.
Ne oluyor şu an ya?
Bağırıyor merhaba diyor, merhaba diyor.
He.
What's good?
Vagwan merhaba demek.
Merhaba merhaba. I am no English English. I am Brazil. I am from Brazil. I am no talk to şey e, e, England, England, America.
Ya.
We we, ha, we have
Hı.
Bir sokum ekmeğin var mı ya?
e, tacos tacos. You you like tacos?
Yes, I like tacos. Oh, inside, inside, okay.
Şurada şurada. Inside inside aynen aynen geç geç. It's free free.
Free?
Free Michael Jordan.
Hey, brother, where's the tacos? Okay, oh, it looks nice.
İyi ki bu turistler de dilimizi bilmiyor ya. Patlamıştık yoksa. Ayıp olurdu.
Ah, this is disgusting.
No problem. I need, I no need money.
İyi yayınlar baba.
But you unrespected. You should speak this. Yes. Okay, okay. You like it.
I understand anyway, thank you.
No, no problem. Okay.
See you, Zeno, see you.
Okay. Tamam, see you. Görüşürüz hadi.
Amına kodumun kerizleri. Beni yabancı san sandılar. Zeno! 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 Zeno!
Yeah brother.
Seni seviyorum bebeğim.
You talk my language. You you know language.
Ben Türk'üm geri zekalı.
Усталый город, стелем ровно сорок. Дело не в копах, а копоти из салона.